Yüzlerce cam işçisi ayağa kalktı. İstanbul Topkapı Şişe Cam Fabrikası'nda üretim durdu. İşçi kıyımı başladı. Fabrikanın Eskişehir'e taşınmasıyla işsiz kalacak olan emekçiler de yatay geçiş haklarını alabilmek için fabrikada nöbete başladı. İşçilere destek için 1 Ocak'ta Türkiye'deki tüm şişe cam fabrikalarında iş bırakılacak.
İstanbul Topkapı Şişe Cam Fabrikası'nda üretim durdu, işten çıkarmalar başladı. Yüzlerce emekçi de ayağa kalktı. Fabrika 31 Aralık'ta Eskişehir'e taşınacak. İşverenin 572 emekçinin önüne sunduğu tek seçenekse işsizlik. Kristal İş Sendikası'na üye işçilerse mücadelede kararlı.
Yatay geçiş istiyoruz ve bunun sonuna kadar mücadelesini yapacağız.
Başka bu fabrikada işimizin devamını istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Buradan başbakana sesleniyorum. Bizim oylarımızla o koltukta oturuyorsun sen. Bundan sonra hiçbir işçiden oy alamazsın. Bunu da unutma Sayın Başbakanım.
Şirkete bağlı diğer fabrikalara yatay geçiş yapmak isteyen işçiler haklarını alabilmek için bu kez fabrikada bir araya geldi. Emekçileri, aileleri de yalnız bırakmadı.
Başarının yolu inanmaktır.
Hakkımızı istiyoruz. Ne söyleyeceğim bu kışta kıyamette çoluğumuz çocuğumuz elde avuçta. Hakkımızı versinler.
Birçoğumuz hasta yatağından kalktıydı. Dersi olanlar, okul olanlar okulundan çıkıp kaçıp geldi. Direne direne de olsa hakkımızı alacağız ve bu böyle bitmez.
Kristal İş Genel Başkanı Bilal Çetintaş, emekçilerin hakkının verilmesi için işverene bir kez daha seslendi.
Değerli basın, bizim taleplerimize kulak tıkama hiçbir zaman haddiniz değil, hakkınız da yok buna. Kulak tıkayamazsınız.
İşçiler bugün nöbete başladılar. Yatay geçiş hakkını alabilmek için fabrika önüne direniş çadırı kuracaklar. Şişecam'ın diğer fabrikalarında çalışan işçiler de fazla mesaiye kalmayarak emekçilerin mücadelesine destek oluyor. İşçiler 1 Ocak'ta da Türkiye'deki 12 şişe cam fabrikasında tüm gün iş bırakacak.